Selamlar herkese, yeni bir videoyla merhabalar. Yeni bir videodan merhabalar. Şöyle tekrar M6'ya girdik. Buradaki şeyleri bilerek toplamıyorum ki videoda toplayayım diye, videoda bakayım diye, bir sıkıntı varsa, yenilik varsa videoda göreyim diye. Ayrıyetten buradaki seviyeyi de şey yapmak istiyorum. Sizlerle beraber arttırmak istiyorum. Merak eden oluyor. Gerçekten ben de anlamadım. <laughs> Niye merak ediyorsunuz ama. İşte hesap ne durumda, ne yaptın, ne ettin tarzında sorular geliyor yani. Yorumlar, sorular falan. Bu yüzden gelişimleri videoda yapmak istiyorum. Şöyle 987'de kaldı. 2 dakika maç size tahmin etkinliğine katıl diyor. Tahmin etkinliğine katılalım. S2G'nin kanka S2G'ye 150'yi bas. Gel buraya. Nerede bizim Ulfednar? Yok mu yarın maçı? Yokmuş galiba. Bir de 100 basayım. Abi bugünkü maçları izledim. Tamam mı? Gerçekten nasıl bir şey söyleyeyim? BTK'ya karşı S2G güzel oynadı fakat Lord alamadı. Yani o Lord'ları alsa çok daha güzel konumlarda olacaktık ama Lord alamadık bir türlü. Onun haricinde söyleyeceğim şey Ulfednar'la kimdi? SRG'nin maçı. O maç da çok sağlamdı ama maç başı felaket öne geçtik. Hele ki TNZ şov yaptı bildiğin. Adamlara orman bırakmadı. Yani içlerinden geçti ya. Vallahi içlerinden geçti. Oyun oynatmadı. Zindan etti adamlar oyunu. Ama ne hikmetse kazanamıyoruz. Ne hikmetse bir türlü tutturamıyoruz diyelim. Yani bir sıkıntı var. O sıkıntıyı çözmek lazım. Ama iki takım da gerçekten güzel. İki takımı da destekliyoruz tabii ki de. Türk takımları bunlar. Bizi temsil ediyorlar orada. Yani sizler de destekleyebilirsiniz. Gelip burada tahminde, pardon. Gelip şurada üstte bayrağa tıkladığın zaman en çok kime vermişler mesela? 12 mi? Likit ne kim hangi lavuk? RRQ mu? Her neyse bunlara vermektense Türk takımlarına verin. İki tane Türk takım var bak. İki tane Endonezya takım var. İki tane Türk takım var. İki tane Amerika takım var. Şu ne? Malezya mı bu? Yok. Neydi lan bu? Myanmar mı? Şu takım ne ya? Her neyse iki tane de bir takım var. Yani herkes tek takım. Sadece Amerika kaç kişi var? 4 tane ülke var. 2 tane takım çıkaran Türkiye'de bunlardan birisi. Gerçekten güzel bir durum. Yani destekleyin arkadaş. Şöyle 10 elması bir buna bas. Ondan sonra gel bir de buna bas. Devam et yani. <laughs> Bu şekil yapabilirsiniz bence. Hatta şurada 28 takımları destekle diyor. Yapalım kardeş. Neyimiz eksilecek? Şunun seviyesini arttıralım. Gelelim buna da basalım. Bir de bunun seviyesini arttıralım. 26 olmuş. 2 tane daha basalım.
Destekleyin arkadaşlar. Yani yapın. Gerçekten yapın. Elmasa kıyın. Boş ver gitsin elmas. Önemli değil. Yeter ki adamlar moral bulsun. Hakikaten ben izlerken şey oluyorum yani böyle. Hadi yapın, yaparsınız falan oluyorum. Neyse, fazla da lafı uzatmayayım. Videoya geçelim, maçlara geçelim. Maçlara daha önceden oynadım. Şu an bunu daha sonradan şey yapıyorum ben. Ne oynadım? Bir Beatrix oynadım, bir de Bruno oynadım. İyi seyirler arkadaşlar. İyi seyirler. Selam beyler, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım tekrardan. Video başına bilmiyorum, belki şey koymuşumdur. Bir giriş koymuşumdur. Bir şeyler yapmışımdır belki, emin değilim. Fakat bu videoda bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. 2'dir 5 giriyoruz. Bu 3. maç. Böyle delirdim, fıttırdım. Böyle konuşarak da olmuyor. Konuşmayarak da olmuyor. Birazcık konuşarak oynamak istiyorum. Yani böyle anlatmak istiyorum. Anlatmaktan kasıt nasıl anlatayım size? Yani rakipte şu var, geri çıkmalıyım, bu var, şunu yapmalıyım tarzında konuşarak biraz da kendimi oyuna odaklanmak istiyorum. Yaş ilerleyince demek ki böyle oluyor. Oyuna odaklanamıyorsun. Birazcık hard bir maç geçecek yani benim için, öyle söyleyebilirim. Kufra geliyor. Onun görüşünü almak lazım. O yüzden geri çıkalım birazcık. Orada beklersek atlayabilir. Şöyle birazcık geride takılayım. Vexana ile beraber sıkıntılı hasar çıkartır. Yani o da onu kesiyor. Muhtemelen yengeç aldırıyor Bruno'ya. Aldırsın. Sıkıntı yok. Onu da hallederiz. Yengeci almıştır kardeşim. Flash girdim. Saf girmedim. Aslında saf da girilebilirdi bu maç. Ama benim amacım geride takılmak. Yani geride takılıp arkalardan oynamak. Gui'den hamle bekleyeceğim. Güzel ilk kan geldi. Az önce yenildik ama çok boş bir lose'du. Yani 2'dir yeniliyoruz hatta. Adam akıllı oyun oynayamadım <laughs> böyle var ya, nasıl diyeyim. Kendime üzüldüm ya, nasıl anlatayım. Kendime üzüldüm yani. Dedim ben maçı kazanabilirdim dedim yani maç bitince. 3-0 başladık oyuna. Çok iyi. Geri çekiliyor. Tam geri çıkalım. 1126'ya 1139. O farm alacak. 1263'e çıktı. Tamam. Yani aldığı yengeç sayesinde üstünlük kuruyor da 4 olduktan sonra bakalım nasıl muhabbet dönecek. Çimenlere bir hamle de yapamam. Dakika 2 olmadı, kule gitti. İşte Freya farkı. Görüşünü aldık. Bunun rakip ormancı Link. Yani ona birazcık dikkat etmek lazım. Bruno ile beraber üstüme geldikleri zaman bana sıkıntı yapabilirler. Kaplumbağayı çaldı bak. Bak. Maran 1. Kufra'nın görüş falan burada. Adamlar üstte yani. Şöyle Bruno'ya doğru gideyim diyeceğim de. Abi adam çok rahat çekiyor ya. Ulti atarım eğer onu almaya çalışırsa. Tamam, alamayacak. Kufra'nın görüş yok. Yine gerilerde takılalım. Şöyle son vuruş alıp çıkalım sadece.
Önünde Kufra çıkarsa yapacağım bir şey yok sana. Çıkmadı. Şimdi Guni'ye yaklaşalım. Adam bota doğru gelmiş zaten. Bruno tahmin ediyordur burada birisinin olduğunu. Güzel. Attın ultini de. Çok iyi. Tamam. Bir an kesemedik sandım. Üzülüyordum. Vallahi üzülüyordum. Bu niye bizle geliyor kardeşim? Salsana bize. Kral. Bir tane de bot aldık. Ling'in görüşü aldık. Şurada adam. Şöyle umutsuzluğa gidelim. Aynen öyle, umutsuzluğa gidelim. Kufra base'den doğup yeni gelecek. Bruno burada mı? Bruno yine yengeç alacak ya. Ultimi bekletirsem aslında çok iyi olur. Ultimle ben çalarım onu. Şöyle canını birazcık düşürmem lazım. Tamam, şimdi aldım. Şöyle. Tamam, ben de. Okey. Şurayı da itip çıkmak istiyorum. Sen orada hamle yaparsan kırmızı ultim yok. Geliyorum sana doğru ama. Yani çıktım. Herhangi bir durumda ulti atabilmek için taramalıda bekliyorum. Tuttu. Çok iyi. Şöyle geri çıktım ben. Şuraya gelecek. Ben yine geri çıktım. Bruno'nun canı yok. Şöyle bir deneyelim ona. Şurada mısın? Değilsin. Tamam. Kulesine vuralım. Bruno'nun canı çok az. Freya üstten 2'yi de açmış zaten. Dakika 4'te geldiğimiz muhabbete bak. Az önce var ya. Abi çok kötüydü ya. Konuşmayarak da oynanmıyor bak. Vallahi diyorum oynanmıyor. İnsan bir şey istiyor yani. Böyle bir konuşayım, anlatayım. Oyun hakkında bilgi <laughs> sahibi olamıyorsun ya. Ne yapacağını şaşırıyorsun oyunda. 1K 1K vuruyoruz. Şöyle vurdum, bir tane daha attım. Tamam, çok temiz. 7-1 öndeyiz. Şunu da alalım. Bu arada maçları izledim. M6 maçlarını. Abi takım demeyeyim, takımlar gerçekten oynuyor. Bak gerçekten oynuyor ama yani şey yapamıyorlar. Şu Smite muhabbetinde rakip tank bizimkileri oynatmıyor abi. Adam Guni ile Smite attırmadı. Dışarıda egzoz sesini duyuyorsunuz mu? Lavuğu duyuyorsunuz mu o lavuğu? Adam bağırtıra bağırtıra gidiyor. Ya adam Guni ile Smite attırmadı ya bildiğin bizimkine. Onun haricinde ikinci maç abi Tienzi dar etti oyunu. Gidiyor Blues'unu çalıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ama yine de yok. Yine de yok yani.
Yine de geri düştüler. Bir Poveus faktörü, bir şu faktörü, bu faktörü derken oyun rakibe geçti bir anda. Ondan sonra da kaybettik. İki maçı da kaybettik ama var. Olur yani, olur. Bence güçlü rakiplere denk geldik. Yoksa olurdu. Hani diğer takımların bu kadar sıkıntılı olacağını düşünmüyorum yani, öyle söyleyeyim. Bu kuleyi de açtık. Oyun birazcık saldı artık. Baksana abi. Güzel. Oyun birazcık saldı artık. Neden saldı? Öne geçtik. 9-1 olduk. Bruno flash atmış. Şurayı da ultiyle itelim. Yani bayağı öne geçtik. Az önce hiç böyle bir maç yoktu ama az önce de benim birazcık eşekliğim vardı. Ona da dile getirmek istiyorum. Benim de birazcık salaklığım vardı yani geri düşmemizde. Yoksa o kadar da olmazdı maç. Ama bazı yerlerde de cidden yapacağım bir şey yoktu. O yüzden düştük yani. Ulti atamadım. Ulti attırtmadılar. Ulti atsaydı ben de ulti bırakacaktım oraya. Vallahi. Alalım kaplumbağayı. Alttan kule de vermeyelim. Bir iki tane vurayım. Bot item var mı rakipten? Şöyle terse doğru hız kazandık zaten. Ama buranın görüş... Bir tane doğa çekeceğim. Link, Yuzong, Bruno. Bunlar için doğa şart. Şöyle atsam. Güzel hasar attım da. Yakalasaydın çok iyiydi. İndir onu. O adamsın sen. Ultiden indi mi keser onu. Bir tane vuramadı. Şu kaotik silah var ya abi. Fena bir şey ya. Şu an ADC oynamak çok zevkli. Aşırı fazla menzili var çünkü. Bir tane daha. Kanka ben niye kırmızıyla oynuyorum? Benimki de ayrı mallık ya. Vallahi benimki de ayrı delilik ya. Tarasan garanti hasar zaten. Gidip kırmızıyla oynuyoruz. Sniper'la bile oynanır bak. BEATRİX şu an sniper'la bile oynanır. Sniper diyorum. Pompalıyla bile oynanır. Sniper'ın menzili de bir arttırıyor. Aman aman. Şöyle bir de deneyelim. Kufra var rakipte. Görüşü aldık ama yine de sıkıntı olabilir. Niye geliyorsun kanka üstüme peki? Yap bir şeyler. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kimde var stun? Aurora ulti bekleyebiliriz. Aa, bana geliyor. Tam gelmedi. Mide vuralım. Taşı var mı bilmiyorum Yuzong'un. Kule patlamasını aldık. Çok iyi.
Attım ultiyi ama şu kuleyi açmam lazım. Tamam. Çok iyi. Bravo. Bravo. Oyun biter aslında zorlasak. Çok iyi. Link gelecek. Minyon çıktı. Vallahi minyon çıktı. <laughs> Havada öldü adam. Lan vuramadım. Kanka vuramadım. Bir tane düz vuruşu kalmıştı. Sağa kaçıp vuracaktım, vuramadım. Kule Fox'a bitiyor mu? Bitmezse biz bittik. Tamam, bitti. Güzel. Az önce çok daha sıkıntılı bir maç oynamıştık. O maçı da çevirirdik bu arada. Çok kötü öldük de bu hale geldi. Bu maçta ne bileyim hani böyle güzel maç döner diye açtım da direkt öne geçtik ve maç bitti. Anlamadım. İkinci maçı da eklerim çünkü 9 dakika maç mı olur kanka? Allah için yani. Güzel oynadık, temiz oynadık. Konuşarak daha da iyi oynadığımı düşünüyorum. Go next. Go next. Siz bir beğeni atın. Go next. Başlıyoruz gençler. İkinci maçımıza da. Evet, bu sefer de Bruno aldım. Aynı şekil 5 ile devam ediyoruz. 5 maçları zaten sevenler var biliyorsunuz. Elbette ki var. Daha da zevkli, daha da keyifli geçiyor. En azından ne olacağı belli yani. Nasıl bir şey yapılacağı belli. Böyle birisi artı koyuyor, onun taraf kazanıyor. O tarz bir şeyler oluyor yani. Yoksa yok kardeşim işte takıma 0-8 Leomord geliyor. Yok ne bileyim şu geliyor. <laughs> Öyle şeyler yaşamıyoruz yani. Yani yaşasak bile adam bir kendini topluyor yani. Link'le şu an 0-8 dahi oynasa bizim jungle. En azından gider bir lord çalmayı dener. Gider split atar. Ama yok. Trio'da bunu yaşayamazsın. Trio'da bunu göremezsin. Bu konudan herkes müzdarip değil mi? Bunu biliyoruz yani. Bu konuda hemfikiriz. Yani eşek atmıyor en azından. Bildiğin eşeklerle <laughs> giriyoruz. Takıma da eşek dedik durduk yere. Karşı jungle Hayabusa, karşı tank kim? Chou. Chou'ya dikkat etmek lazım. Kardeşim. Azıcık vurayım sana da. Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah dayıoğlu. Sen bunu alaman ya. Sanki bu bana miras kalır gibi gözüküyor. Şöyle miras kalıyor. Bizim... Oo, flash'a bak. Oo, çok iyi. Bu beni salmıyor. Stack de ondan düştü. Sağda Chou var. Harit'in canı da az. Harit ne girmiş? Göremedim. Flash girmiş. Chou mid'e dönmüş. Harit gel buraya. Selamünaleyküm. 1, 2, 3, 4 vurayım. Vuramadım kanka. Kulene vurayım azıcık. Diyeceğim. Chou'nun görüş yok.
Şöyle iki tane vurayım kral. Tamam tamam tamam. Çok da şımarmayacağım. Çok da şımarmayacağım. Şu yeşili de alayım. <laughs> Şu has bittikten sonra bir tık rahatlayacağım aslında. Hayabusa'nın görüşü var. Joy'un görüşü var. Chu'nun görüşü yok. Onu da almak lazım. Asıl sıkıntı Chu. Benim için asıl sıkıntı Chu yani. Onun görüşünü almam lazım. Aha onun da görüşünü aldım. Tamam. Burada bir tek Harit var. O da 4 değil. 4 olsa bile bana ne kardeşim bu saatten sonra vururum onun kafasına. Kanka sen bunu alır mısın? At Q. Eyvallah. Ama onu benim almam lazımdı yani. Bak bu konuda da hemfikir <laughs> olmalıyız. Şu Hasbis'tin ondan sonra oynamak istiyorum sana da. Kanka kestin beni ama olmaz ki böyle. Olmaz ki böyle ama. Kesti adam bizi hoca. Sakin, relax. Şu an baitliyorum adamı aslında. Haberi yok ama baitleniyor şu an. Has bitti. Yani bu çimende Chu yokmuş. Chu olsaydı sıkıntı yaşayabilirdik. Bir tane büyü direnci botu yapmam gerekiyor. Joy var, Chu'nun stun'ı var. Harit var. Bir tane büyü direnci botu akar. Selam kardeşim. Selam kardeşim. Böyle olmaz ama. Bu terbiyesizliğe giriyor birazcık, tamam mı? Birazcık terbiyesizliğe giriyor yani. Kaplumbağa varken senin Hayabusa'yla kaplumbağa tersine bana gelmen bir tık terbiyesizlik, haberin olsun. Bir de gidip o kaplumbağayı çalman takımın terbiyesizliği olur. Bakalım yaşanacak mı? Dırırı. Yaşanmadı, tamam. Chumit de bizim Vex'i düşürüyor. Yine. Düşünemedik yine. Tamam. Şunu alayım ben. Harit orada. Franco görüşünü atıyor oranın da. Oo. Yattım ben buraya. Gel. Gel. Gel gel. Flash aldık. Burada yat sen yine. Ben şurayı iteyim. Flash ultin var mı? Ultin de yok. Flash'ın da yok. Hiçbir şey yok. O yok, bu yok. Harit flash, evet. Benim flash'ım yok. Chu burada hamle yapabilir bize. O yüzden geride takılmakta fayda var. Şu yeşili almakta da fayda var. Tutamadı. Şu yeşili alalım. Onu da çalsaydın var ya, harbi bozuşacaktık seninle. Daha dakika 5 olacak, hala farm atıyoruz. Şu çimene yakın duruyorum ki şuradan Chu girerse görüşünü alayım diye. Anladın? Çimenden uzak dursam Chu'nun görüşü alamam. Adam beni çürütür.
Kanka böyle de olmaz ki. Böyle de olmaz ki ama yani. Azıcık da yardım yani ama. Kanka gölgenin önüne geçen yok. Adam oynayan yok. Minyon keseceğim. Kuleyi açamıyoruz. Sıkıldım artık yani ciddi anlamda sıkıldım. Sadece minyon kesiyoruz. Farm atıyoruz. Yani bir aksiyon olsun, bir şey olsun da tamam 5 girdik de yani bir şeyler yapalım hani. Sıkıldık valla. Farm atmaktan sıkılıyorum yani, bir kule açalım, bir şey yapalım. Vursam indireceğim aşağı, vuracak pozisyon çıkmıyor bir türlü. O minyon için flash atarım. Gerek kalmadı. Hayabusa yine buradaysan artık sana diyecek bir şey bulamıyorum. Adam bizi kesiyor hacı, bu neymiş ya? Minyona da smite attı. Minyonu smite'ladı gitti. Çarpı minyona attı bizimki. Ben alamadım farmı. Bu sefer de bizimki yaptı aynısını. Kaplumbağa yerine bana geldi. Yani bunu birazcık ödüllendirmeliyiz. Kuleyle. Hepsi terste. Hemen kuleyi açalım. Kaplumbağaya verdik fakat 2 kill artı bir kule almış olacağız. Ve ADC'yi düşüreceğiz yani. Ha, düşürdük daha doğrusu. Rakip ADC'yi düşürmek daha mantıklı. Orada kill var. Orada çok kill var. Orada 3 kill vardı. 3'ü de alındı zaten. Mid kule var. Mid kule var. Tutacak adam yok. Rakipte tutacak adam yok. Taşı var mı? Güzel hasarladım aslında ama. Üste farma devam. Abi sırf farm atıyoruz. Dakika 8 oldu. Videoyu kapatıp gideceğim şimdi. Hala farm atıyoruz ya. Oraya gelemem. Farm var. Yapacağım bir şey yok orada. Galiba swap. Aynen öyle. Swap. Ya da Lin gitsin orayı. Ama Blue'su yok. Mecbur ben gideceğim. Ben gidene kadar adam kuleyi açacak mı? Şöyle kaotik çıkalım. Şu an görüş yok. Birazcık geride takılmak lazım. Hatta buranın da gerisinde takılmak lazım. Hatta mid sağ dolu olabilir. Elbette ki, elbette ki dolu olabilir. İlk itemden niye kış tacı <laughs> alıyor bu ya? Manyak. Niye böyle bir şey yapıyor? Çalıştı ama. Gel buranın ikisine gidelim.
Abi 0-2 skora bak. Skora bak. 0-2 Bruno. Güzel hasar atıyoruz kuleye. Adamlar fight atıyor, biz de kuleyle vs atıyoruz ya. Çürümüşüz ya. Bizden geçmiş. Vallahi bizden geçmiş. Şu adamı kesersem. Bu adamı kesseydim video olabilirdi. Şu an pek de video olacak gibi durmuyor. Şurada şöyle sağlam bir 1 ve 18 gerçekleştirirsek olabilirdi. O minyon, gece yatarken o minyonu düşüneceğim şimdi. Ah diyeceğim, o minyonu ben alabilirdim diyeceğim. Abi hepsi benden daha hızlı ama bunu nasıl yapacağız? 1, 2, 3, 5, 10, 8, 73, 88. Güzel. Güzel, güzel, güzel. En azından bak. Bir videonun atılma sebebi nedir biliyor musun? Bir videoyu atman için aldığın kill ölümünden daha fazla olması lazım. Şu an eşit. Bir kill daha <laughs> alırsam bu videoyu atabilirim demektir. Hadi bir kill daha. Bana bir dua ver, ölmeyeyim. Çok önde takılıyorum. Gel midden oynarız, botu itme ya. Şu an oyunun şeyi çıktı zaten. Suyu. Sen dur orada. Sana gölge atsın. Tamam. Ben zaten kule dışından vuruyorum. Ama bak şu an yanımda birisi olması gerekiyor. Tam şu an. Yani. Görüyor musun? Önde takılıyorum. Takıma güveniyorum ama takım beni satıyor abi. Benlik bir şey yok ki, takım satıyor. Takım beni satıyor. Kule bende. Niye? Çünkü Chu'ya vuruyorsun. Adamına vuruyorsun. Şu an gerçekten güzel hasarım var. Ağızlarına suratlarına patlatıyorum. 2 oldu, 3 oldu, 5 oldu, 10 oldu. YZ'yi de kestim. Kesemedim, kestim ve maç bitti. Ben de bu maçı atarım. Fazla da şey yapmam. Sonra da ne yaparım? Sonra da atarım işte maçı. Gümüş aldıysam atmayacağım. Ama altın vermiştir. Tamam tamam tamam, atılır atılır. <laughs> Takımda en kötü ben oynamışım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Biliyorum ki beni oyunum için değil <laughs> elbette ki. Bronz alsam zaten daha çok beğenilecek videolar. Neyse bugünlük bu kadar. Allah'a emanet, hoşça kalın. Bay bay.